Üç dakikalık bölümde oyun üstünlüğünü hemen almıştık. Yani yetenekli oyuncularımız hemen topla baskı yapmaya başlamıştı. İyi çeviriyorduk rakip yarı alanda. Bunu göreceğiz. Erken gol atışımızı göreceğiz. Duran toptan gol atışımızı göreceğiz. Bu altını kalın kırmızı çizgilerle çizeceğiz. Ne diyor turnuva el kitabı? Duran toptan atacaksın diyor. Bunu kim söylüyor? FIFA'nın teknik komitesi söylüyor. U E F A'nın teknik komitesi söylüyor. Dolayısıyla o duran topun altını çizeceğiz. Yememek ve atmak. Çok anahtar bir e, durum bu. İkincisi e, Kerem'in ilk golü, bizim takımımızın ikinci golü. Orada baskıyla kapıyoruz topu. Rakip ceza sahasında Mert bir mücadele veriyor, topu kapıyor. Kerem de nefis bir vuruş yapıyor. Santfor oynuyordu bu maçta. Aslında Santfor değil. Mevki, mev, mev, mevkisel olarak kaleye en yakın kullandığımız oyuncu. Çabuk, hareketli, kıvrak, yayın öncesinde konuştuğumuz gibi artı vuruşu var ve gol sezgileri de yüksek olan bir oyuncu Kerem Aktürkoğlu. Orada bulunuyor ve nefis bir vuruş yapıyor. Üçüncü gol şiir. Ne, net bir şiir. Soldan atak düzenlemek için, saha boşaltmak için pasla çıkmaya çalışıyorlar. Yunus araya giriyor, bir pas arası yapıyor. Tekte Arda'ya oynuyor. Arda tekte Yunus'u oynuyor. Yunus ok gibi ceza sahasına giriyor. Çeviriyor. Tekte çeviriyor. Hiç topla vıdı vıdı yok. Kerem de tekte vuruş yapıyor. Yunus tek oynuyor. Arda tek oynuyor. Yunus tekrar tek oynuyor. Kerem tekte golü atıyor. Buna biz tık gol diyoruz. Tık. Tık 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 tık. Tık gol. Hani tiki taka. İşte bu da bir tiki taka. Neticede bunların altını çizeceğiz. on kişi kaldık. Hata mıdır? Evet hatadır. Yedik mi baskı? Evet yedik baskı. Bu olabilir. Deplasmandayız. Ama şunun tadını çıkaracağız. Çok önemli bir ekibi, bu turnuvada bize engel çıkarabileceğini düşündüğümüz ekibi deplasmanda yendik.